Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den İman ve İslam'a dair hadisleri okuyoruz. 49. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, mümin mütemadiyen rüzgarın eğici tesirine maruz bir bitkiye benzer. Mümin devamlı belalarla baş başadır. Münafığın misali de çam ağacıdır. Kesip kaldırılıncaya kadar hiç ırgalanmaz. Evet. Müminin başı hep belalıdır. Çünkü dünya bir imtihandır. Hani yazıyorlar ya, evlerin duvarına yazıyorlar, arabalara yazıyorlar. Huzur İslam'dadır. Şimdi bu huzurdan kasıt ne? Manevi huzursa amenna, İslam'dadır. Ama adam diyor ki, ya diyor namaza başladım diyor, işlerim hala düzelmedi. Yani nasıl bir şey hayal ediyorsun? O zaman imtihan sırrı nerede kaldı? Her namaz kılan işi düz gitse namaz kılmayan bir kişi bulabilir misin ya dünyada sen? Şöyle bir şey düşün. Bir vakit namaz kılmadı mı diş ağrın başlıyor. Bir tane namaz kılmayan kalır mı dünyada? İslam'da huzur manevi huzurdur. Sen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bak. O kavmi tarafından doğduğu beldeden evini bırakıp gitmek zorunda kaldı. Taşlandı. Dikenler atıldı üzerine. Hakaret edildi. İşkembe bırakıldı üzerine. Çocukları vefat etti. Torunları vefat etti. Onları eliyle kabre koydu. Çok sevdikleri o hayattayken amcaları, eşi vefat etti. Çok sevdiği arkadaşları şehit oldu. Fakirlik gördü, yokluk gördü, ambargo gördü. O zaman iç huzur bizim muhatabımız, hedefimiz. Ama dünya imtihan. Ve hatta başka hadislerden biliyoruz. Yani ne kadar Allah Resulü Aleyhisselam'a muhabbetin var, yani onun gibi olmaya çalıştın. Mıknatıs gibi o sıkıntıları çekersin. Haberin olsun. Yani Allah dostu, Evliya Allah bildiklerimizi nasıl bir hayat sürdüklerine bakmıyor musunuz? Sultanlar tarafından eziyet görmeler, etrafındakiler tarafından kötü davranılmalar, fakirlik, neler neler.
Müminin devamlı belalarla baş başadır. Çünkü dünya imtihandır. Bu imtihanda derecesi yükseltilmeyi hak eden de Müslümandır. O yüzden imtihan da çoktur. Münafığın misali de çam ağacıdır diyor. Kesip kaldırınca kadar hiç ırgalanmaz. Mümini neye benzetmişti hadiste? Rüzgarın böyle savurduğu bir bitkiye. Rüzgar onu savurur. Sen sona bak. Sonu cennette bitecek inşallah. Münafık çam ağacı gibi hiç dikilmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Bakıyorsun ya adam yavur diyor. Her işi düz gidiyor. Gider. Ya Müslümanın işi düz gider canım. İlla Müslümanın işi ters gidecek diye kural yok. Ama ters giderse takılma. 50. hadis-i şerifi okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştu. Mümin yaprağını hiç dökmeyen yeşil bir ağaca benzer. Halk falanca ağaç, fişmekanca ağaç diye tahminde bulundular. Fakat isabet ettiremediler. Ben bu hurma ağacıdır demek istedim ancak yaşım küçük olduğu için utandım. Sonra Peygamber aleyhisselam bu hurma ağacıdır diyerek açıkladı. İki tane konu var. Bir tanesi mümin dört mevsim canlıdır. Onu hiçbir şey yıkamaz. Belalar, musibetler yıkamaz. Ekonomik krizler yıkamaz. Aile sıkıntıları yıkamaz. Yıkamaz. O hep yeşerir. Hep canlıdır. Etrafına da hayat verir. Yani onları da imana davet eder. Güzel örnek olur. Peki diğer konu İbn Ömer bu olay sırasında küçük, çocuk. Ama öyle bir feraset var ki orada sahabenin birçoğu bunu bilememiş. Ama Ömer radıyallahu anh, İbn Ömer, Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh bunu tahmin etmiş. Ama edeben yaşı küçük olduğu için büyüklere saygıdan söylememiş. Buradan da onun daha küçük yaşta o cevheri görüyoruz. 51. hadis Nevas İbn Siman radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber aleyhisselam buyurdular ki Allah bize iki tarafında iki ev bulunan bir doğru yolu misal veriyor. Bir rivayette iki ev değil iki sur denmiştir. Bu evlerin açık olan kapıları vardır. Kapıların üzerinde de perdeler çekilmiştir. Biri yolun başında, biri de onun yukarısında durmuş iki davetçi gelip geçenlere şu daveti okuyorlar. Yunus Suresi 25. ayet. Allah cennette çağırır, dilediğini doğru yola eriştirir. Yolun iki yakasındaki kapılar ise Allah'ın hududu yani yasaklarıdır. Hiç kimse perdeyi açmadan bu yasaklara düşmez. Kişinin yukarısındaki davetçi Rabbisinin vaizidir.
Rezin bu temsili İbn-i Mesud tarafından rivayet edilen bir hadisle açıklar. Doğru yol İslam'dır. Kapılar Allah'ın haramlarıdır. Perdeler Allah'ın hudududur. Yasaklar. Yolun başındaki davetçi Kur'an-ı Kerim'dir. Bunun yukarısındaki davetçi her müminin kalbine yerleşmiş olan bazen vicdan, bazen sağduyu diye ifade edilen hakkaniyet duygusu ki buna bazı hadislerde lemmi melekiye de denmiştir. Vaizullah'tır. Evet. Allah bize iki tarafında iki ev bulunan bir doğru yolu misal veriyor. Bir rivayette de iki ev değil de iki sur, iki duvar. Bu evlerin açık kapıları var. Kapıların üzerine perdeler çekilmiş. Yani bu doğru yol İslam. Kapılar haramlar. Yani girersen harama girmiş olursun. Perdeler hudutlar. Bir perde engelliyor. Yani haram var kapının öte tarafında ama Allah yasaklamış. O da perde. Yolun başında da bir davetçi var. O kim? Kur'an ve sünnet. Onu da biz ekleyelim inşallah. Bir de orada bir vaiz var. Bu da vicdan. Vicdan ya. Bir olay var. Mesela karşına çıkıyor. Adam kılıf uyduruyor. Ya işte bu faiz olmaz. Bir ticaret atıyor bana bir arkadaş mesela. Bir ticaret yapacakmış. Para yatıracakmış. Para alacakmış. Sözleşme atıyor bana. Tabii okuyorum, bakıyorum. Diyorum bu faiz. Sen bunu yaparak tefecilik yapmış oluyorsun. Ya ama işte öyle demiyor diyor. Ya adını öyle dememiş olabilir. Verdiğin para sabit. Alacağın para sabit. Sen o zaman tefecilik yapmış oluyorsun diyorum. Sen faizle para vermiş oluyorsun. Adını bilmem ne koymuşlar işte. Kar ortaklığı bilmem ne yok hisse bilmem ne. İşte bir şeyler koyuyorlar böyle, tamam mı? Ya sen ona takılma. Senin vicdanın buna el veriyor mu ya? Bunun adının ne olduğu önemli değil ya. Bankalar yapıyorlar ya işte. Faizsiz kredi falan miktar. Ama şu kadar dosya parası var. Dosya masrafı büyük bir miktar böyle. Yani onu senden faiz diye almıyor da dosya masrafı alıyor diyor. Ben faiz ödemedim. Dosya masrafı verdim. Niye verdin o dosya masrafını? O kadar yüksek bir dosya masrafını. O parayı alabilmek için verdin. Hani karşılıksızdı? Yani sen 10 bin lira aldığında cebinde 10 bin lira mı çıktı? Yo.
2000 lira fazla çıktı. Ne için çıktı? Faiz değil. Dosya masrafı. Yani vicdanın bunu almayacak. Benim vicdanım bunu alıyor. O zaman meşru değil. Vicdanı eğiteceksin. Ayetleri okuyacaksın. Tefsir okuyacaksın. Dinleyeceksin. Hadis okuyacaksın. Hadis şerhi okuyacaksın. Hadis şerhi dinleyeceksin. Sadece okuyarak olmaz bu. Bir bu konuda uzmandan bunu dinleyeceksin de. 52. ve son hadisimiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatiyor. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. İslam garip olarak başladı. Tekrar başladığı gibi garip hale dönecektir. Garip de ne mutlu. Evet. Bu gariplerden alimlerimiz sıkıntılara maruz kalan ilk muhacirler olduğunu kastetmişlerdir. Demek ki hep İslam mensupları, Müslümanlar hep bu sıkıntıyı çekecekler. Bugün de bakıyoruz. Yani hep gariban tayfa Müslüman. Hatta parayı buldu mu İslam'ı terk ediyor. Adam ticareti iyi gidiyor. Bakıyorsun büyük paralar kazanıyor. Aa, birden bakıyorsun ki hayatı değişmiş. Namazı bırakmış. İçki içiyor. Kadınlarla geziyor tozuyor. Diyorsun ne oldu? Ya işte iş ortamındayız ya, ortam böyle. Yani işte bu İslam'ı taşıma görevi ve şerefi sanırım garibanlara yazılmış. Ha, Müslüman zengin olmaz mı? Müslüman zengin olur. Olsun. Ama maalesef ki parayı bulduğu zaman, makam bulduğu zaman yolundan dönen de çok var. Allah Teala bize istikamet üzere sabit kılsın. Velhamdülillah Rabbil Alemin.